Son günlerin magazin konusu olan Yılmaz Güney'in kadın dövme meselesine sözde ilahiyatçı İhsan Eliaçık öyle bir yorum getirdi ki adeta sapla samanı birbirine karıştırdı. Sözde ilahiyatçı şöyle tweet atıyor. Başkalarına adam öldürdü, karısını dövdü dersin. Musa peygamber adam öldürmedi mi? Sen karını hiç dövmedin mi denince şey olursun. Sen dön önce kendine bak. Bu olay tefsir kitaplarında şöyle anlatılıyor. Hazreti Musa İsrailoğullarından birisiyle Kıpti olan birisinin kavgasını görüyor. Bu kavgayı ayırmak için aralarına girdiğinde Kıpti olan kişiye bir yumruk atıyor. Yumruğun sonucunda adam ölüyor. Hazreti Musa'nın burada öldürme kastı olmadığını sonraki ayetlerden zaten anlıyoruz. Bu tweet'i atan zat eğer bir Müslümansa şunu sormak gerekir. İslam akidesinde peygamberlerin küçük zelleler haricinde günah işlemediğini biliyoruz. Nasıl olur da bir peygamber adam öldürmeyle isnat edilir? Üstelik nasıl olur da normal sıradan bir kişi suç işlediği kanunlar tarafından belli olan kişiyle bir peygamber kıyaslanabilir? İşte bu adamların gerçek yüzü budur. Böyle adamların asıl gayeleri İslam'ın temel taşlarıyla oynayıp kendi nefisleriyle hareket ederek istedikleri gibi bir din oluşturmaktır. Allah Celle Celaluhu bu kişilere fırsat vermesin inşallah.